Çalgılar ilmini araştırdığımız zaman hemen hemen bütün çalgıların aslına sadık kalınarak geliştirilmiş şekillerini görürüz. Ancak Oğuz Türklerinin Hemşin'e yerleştikleri zaman beraber tulum bu zamana dek geliştirilmeden kalmıştır. Oysa gerek Türkiye'nin gerek dünyanın çeşitli bölgelerinde hem şekil hem de ses bakımından geliştirilmiş tulumlara rastlanmaktayız. Bu tulumlar üzerinde yaptığım incelemelerde gördüm ki daha geniş ezgiler çalınabiliyor, daha çok saz çeşitleriyle refakat sazı olarak kullanılabiliyor. Halen 5 perdeli kullandığımız nav ile çalınan tulum ise bu gibi hallerde yeterli olamıyor. Bunun üzerine nava bir perde daha ilave etmeyi düşündüm. Önce Sipsi'de denedim, oldukça olumlu bir sonuç aldım. Sonra 6 perdeli bir nav yaptırdım. Fakat bir türlü akort tutturamadım. Başta Çanoğlu Ali olmak üzere tulum sanatçısı arkadaşlarımla bu hususta epeyce çalışmalar yaptık. Nihayet genç sanatçı arkadaşım Şükrü Parlak ile yaptığımız son çalışmamızda 6 perdeli navın akordunu yapmaya muvaffak olduk. Şu anda dinlemekte olduğunuz tulum 6 perdelidir. Çalması da gayet kolaydır. Ancak 6 parmak kullanmak şarttır. Şu anda tulumda iki çeşit ses mevcuttur. Herhangi bir ezgi tiz veya pes sesten çalınabiliyor. İnanıyorum ki gelecekte genç sanatçı kardeşlerim bunu benimseyecekler. Hatta bu kadar geliştirmeyi de yeterli bulmayıp daha da ilaveler yapacaklardır. Şu dinlemekte olduğunuz son ezgiler Ege dolaylarına aittir. Hoşça kalın efendim.